Kartallar uçar mı harabelerden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen, sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumlarını. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, Meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana Hindova. Sen, sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşmasın? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çekmesin? Ben rüzgar değilim, Dokunamam çiçeklere, ben kara parmaklı insan değilim. Kirpi uçlarımdan kayar yıldızlar. Bilemezsin hayal akşamlarında renklerini kuşatan, damıtılmış gözyaşıdır ömrümün. Ben boşluğa üfleyen cellat değilim, kara ile verdim ayaklarıma. Ben bir kervan muamması değilim. Çekinmem yolların kıvrımlarından. Ellerim ışınlar alacak karanlıkta. Saklan başlar ortasında derelim. Söyle bana, eceli kim tutar perşemimden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare, o menno o dinruba? Söyle bana hinduba, sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bulduracağım sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök görmesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri. Gizli bir ummanın gilgitlerinden İğiltiler vurur sahillerime Deniz feneri değilim Önce Yürü bu vefasız ülkeden, sonra uzan bir tenhaya. Sessiz ol, gelip geçsin üzerinden turnalar. Düşün, sesler neden bulur sesleri? Kelam kimin damarlarında kandır? Harflerini senden alan merhaba. Hangi demin ateştir içimde? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hanesi? Sen nasıl bu kadar yar divanesi? Sen nasıl bu kadar kerağı ömür, sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim. Gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim, bir ressamı ağlatır bir yerlerde. Bir eşya, bir hamalı. Ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır? Bu uzaklık, bu diba. söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar kelamın hası, sen nasıl bu kadar şiir bohçası, sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum, sen nasıl bu kadar rüya bahçesi. Kışın kar topudur adını anmak, döner döner yüreğimde dağ olur, yazın güneş yanığıdır düşlerim, sonbahar ruhumu bekleyen oba, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi, sen nasıl bu kadar hayal incesi, sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, sen nasıl bu kadar tarih öncesi.